İhsan Bey'in ölmüş olma ihtimali var. Biri bürosunu ve evini aramış. Bana yardım etmelisin.
Ölmüş olamaz.
Burada smokin ceket yok. Arabası istasyonda bulundu. Kimse smokiniyle tren yolculuğuna çıkmaz. Müşterim İhsan Bey'in sağ olup olmamasıyla ilgileniyor. Ama ölmüşse kimin öldürdüğünü bilmek istiyorum, anlıyor musun? Beni anlıyor musun?
Hayır, ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Hayır, ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüştür belki.
Özcan Bey diyor ki boşa bağırma, Bahçeli ölmüş diyorlar. Yalan arkadaşlar, inanmayın. İnanmayın. Kimse Bahçeli'yi öldüremez. Ulu kurdumuz, başbuğumuz, avumuz, Devlet Bahçeli'miz. Buradan ona selam olsun. Selam koca yürekli kurdumuza. Selam. Abdullah Öcalan'ı meclise çağırıp konuşturmak isteyen ulu kurdumuz Sayın Devlet Bahçeli'mize selam. Ya. Yıllarca cezaevlerinde tutulan, tecritte kalan, terörist başını meclise getirtip konuşturmak isteyen Devlet Bahçeli'ye selam olsun. Ya. Efendim, şimdi bakıyoruz, bugün bir haber çıktı. Hepimiz şaşırdık, hepimiz şok olduk. Ya dedim, olur mu öyle şey? Ünal Can Bey isimli birisi bugün bir tweet atmış. yirmi yedisi mi bugün? Bugün kaç ay? yirmi yedisi. Bugün bir tweet atmış Ünal Can Bey. beş Şubat gecesi ölen Devlet Bahçeli'nin resmi açıklaması birkaç gün içinde yapılacak. M H P bu konuda il ve ilçe başkanlarının durumunu bildirip sabır ve sağduyu istemiştir. Öcalan affı konusunda sitem ettiğim, kızdığım ve üzüldüğüm olayda doğru bilgim yüzünden bana yalancı deyip hakaret edenlere duyurulur. Öcalan'la ilgili de bunun affedileceğini falan söylemiştim. Bana hakaret etmiştiniz diyor Can Bey, Ünal Can Bey. Değil mi? Ünal Can Bey Twitter'dan. Şimdi Gelecek Partisi Hasan Kamil Velioğlu milletvekili. Genel Başkan Devlet Bahçeli bir süre önce vefat etti. Henüz bir resmi açıklama olmasa da yakın bir zamanda açıklanacak. Tüm M H P teşkilatına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin diyor. Hoş geldin Hüseyin Esen Altı Kılıç. Üstü tahta. Şimdi bak.
Gelecek Partisi Trabzon İl Başkanı Hasan Kamil Velioğlu Bahçeli bir süre önce vefat etti. Not. Paylaşımı gelen tepkilerden sonra tekrardan sildi. Tamam. APO açıklamasından sonra büyük ihtimalle duyurulacak falan filan böyle bir şey var. Bu arkadaş, bu milletvekili, Gelecek Partisi'nin milletvekili bunu siliyor. Ama ben şunu söylüyorum arkadaşlar, kesinlikle Devlet Bahçeli vefat edemez. Yalandır. Neden? Bugün arkadaşlar özellikle niye böyle bir açıklama yapıldı? Bu paylaşımını dün yapmış. Bugün patlatıldı bu haber. Taksim'de bir otelde Sırrı Süreyya Önder H D P heyeti toplanıyor. Öcalan'ın açıklaması, mektubu okunuyor. Açıklama yapılıyor Kürtçe, Türkçe. Olası bir herhangi bir sıkıntı, bir problem olur sanki Devlet Bahçeli ile ilgili böyle bir yalan haber ortaya atılarak M H P'lilerin, ülküdaşların yas tutması, yas tutarken de H D P'lilere çıkın bu açıklamayı yapın demeleri. Tamam mı? Onlar böyle yas tutarken H D P'liler oradan açıklama yaptı. Dıngıla mıngıla kaçtı gittiler. Ortalıkta karışmadı, bir problem de olmadı. Sessiz sedasız ülküdaşlar şey yapıyor. Ne onun adı? Yas tutuyor. H D P'liler davul zurna çalıyor. Dem Partililer. İki tarafta memnun. Yani iki tarafta memnun değil. Bir dakika. Bir taraf memnun oluyor. Bu tarafta memnun olmaması lazım. Ama bu taraf şu anda yasta olduğu için yani bu işin sağduyuyla halledilmesini isteyenler de memnun oluyor. Ve sağduyuyla halledildi mi halledildi, bitti. Tamam. Olay kapanmıştır. Olayı böyle değerlendirin arkadaşlar. Yani benim aklıma direkt o geldi. Yani açıklamadan iki saat önce işte Devlet Bahçeli'nin vefat ettiği yalanı ortaya atılsın. İşte bana gelen resim eğer eski bir resim değilse bana gelen resimde Devlet Bahçeli yani vefat etmemiş. Tamam, ameliyat olmuş ama e, vefat etmemiş. Böyle bir şey yok. Yani çok tuhaf. Ya o resim eski bir resim, çok eski bir resim. Bilerek medyaya sundular. Bize geldi. İşte bir iş var. Yani bana mantıklı gelmiyor. M H P ve DEM Parti birleşir Bahçeli vefat ettiyse diyor bir kardeşimiz. Hatta bir, birisi de şey yazmış. Abdullah Öcalan M H P'nin başına geçecek. <laughs> Arkadaş ya. <laughs> Bahçeli vefat ederse Abdullah Öcalan M H P'nin başına geçecek. Ulu kurdumuz Abdullah Öcalan mı olacak bundan sonra? Au! Pardon, Ulu Kürdümüz. Pardon, pardon, pardon. Ulu Kürdümüz he. <laughs> Ülkücü Apo, ülkücü Apo. <laughs> Bir işi ne diyorlar? Bir işi Apo mu diyorlardı? Artık böyle değil de böyle yapacaklar ha. <laughs> Lan arkadaş ya. Allah mesela lan ortalığı karıştırmayın arkadaşlar. Abdullah Bahçeli, Devlet Öcalan. Tabii. <laughs> Hasan bin dokuz yüz beş, onun motor sıkıntılı. Onda Ford motoru yok mu ya? O arabada Ford motoru var. Ford motoruna bir şey olmaz kardeş. Yağını suyunu koy. Ford motoru alır götürür vallahi. Hakan Bora Salkım, Ali Koç. Evet, Memduh Bayraktaroğlu Ali Koç'un, pardon arkadaşlar, terledim. Zenginliğin gözü kör olsun. Katalitik sobayı sonuna kadar açtım. Şimdi o Çaçan Sol hoş geldin. Hay. Ee, şey diyor ya <laughs> Memduh Bayraktaroğlu, Ali Koç M H P'nin başına geçecek. Şimdi Ali Koç M H P'nin başına geçemez. Böyle bir hayal yok. En başta Erdoğan buna müsaade etmez. Tamam mı? En başta Erdoğan buna müsaade etmez. Niye? Gezi Parkı olaylarında Ali Koç'a ait, Koç, Koçlara ait otelin motelin neler yaptığını biliyorsunuz. Şimdi Gezi Parkı'ndan dolayı suçlanan, her türlü köşeye sıkıştırılmak istenen, borsadan dolayı da geçtiğimiz günlerde Koç ve bazı şirketler borsada bayağı bir satış yapmış, tepki çeken, TÜSİAD'ın arkasında durdu diye koçlar, bunları köşeye sıkıştırmak isteyenler Koç'u alıp M H P'nin başına getirmezler. Böyle bir şey yapmazlar. Yıllarca öcü dedikleri, işte kokor dedikleri, gulyabani dedikleri, ötekileştirdikleri koçları kendi kitlesine hep böyle sundular. Gel al sana M H P, gir M H P'nin başına demezler. Böyle bir şey yok. Bunu unutun. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Onun dışında zaten e, Bahçeli'ye sufle veren, arka tarafta ikinci planda duran, adı sanı duyulmayan iki isim var. Bu iki isim M H P'nin başına gelir eğer Bahçeli hakka yürürse. Ama ben kesinlikle vefat ettiğini düşünmüyorum. Devlet Bahçeli yaşıyor. İnşallah bize yüz yirmi yaşına kadar da hizmet edecek. Yani vefat etmesini bekleyen hainlere de buradan duyurulur. Zaza. Tuncay Yıldırım. Semih demiş. Semih değil. Ali Koç M H P'yi de batıracak. Özcan Sayan he. Vallahi Ali Koç M H P'yi de batıracak diyorsun da Özcan Bey. Yani Fenerbahçe takır takır oynuyor. Bak bugün nasıl oynadı? Galatasaray ne yaptı Konyaspor karşısında? sıfır sıfır. Avrupa'da Fenerbahçe dolu düzgün gidiyor. Siz ne yaptınız Galatasaraylılar olarak? Hiçbir şey.
Yani Avrupa'da olduğunuz için Galatasaray ve Fenerbahçe diyorum. E, Trabzon'un hali zaten ortada. Beşiktaşlar da Allah'tan bir Rafa Silva var. Rafa Silva aşağı, Rafa Silva yukarı. Başka bir şey bildikleri yok. Diğer takımların da zaten selası okunmuş. Yani şu anda ligin bitmesine on iki maç var. Fenerbahçe takır takır oynuyor. Yani. Ha şampiyonluk bazında olaya bakıyorsan abi şampiyon oldun mu olamadın mı şu bu. Ya ben olayı şampiyonluk olarak değerlendirmiyorum. Galatasaray birinci oldu. Ne oldu beş sene? on sene. on sene boyunca Galatasaray on sene boyunca şampiyon oldu. Ne oldu? Hiçbir şey. Avrupa'da yok. Fenerbahçe on sene boyunca ikinci oldu. Ne oldu? Hiçbir şey. Bugün Fenerbahçe on sene şampiyon olmuş olsaydı, Galatasaray on sene ikinci olmuş olsaydı, Fenerbahçe Avrupa'da bir şey yapamıyor olsaydı gene aynısını söyleyecektik. Kardeşim Avrupa'da yoksan, Avrupa'da yoksan, Avrupa'da kupa alamıyorsan, abi biz UEFA kupasını aldık. Bitti. Artık biz iki bin yirmi beşteyiz arkadaş. iki binlere geri gitme. iki bin yirmi beşteyiz. iki bin yirmi, iki binlerde harcadığın para ayrı, iki bin yirmi beşlerde harcadığın para ayrı.
Son üç dakikamız kaldı. Biliyoruz ki şimdi cezaevlerindeki arkadaşlar da bizi izliyorlar. Onları da bütün yüreğimizle özgürleştirme irademiz, sözümüzle selamlıyoruz.
Kaç milyonluk takımlar yapıyorsunuz? Avrupa'da bir başarı gelmediği sürece ne Fener'i, ne Galatasaray'ı, ne Beşiktaş'ı, ne Trabzon, ne de diğerleri. Hepsi çöptür. Bunu kabul edin. Allah'a tapar gibi bu takımlara tapmayın kardeşim. Bu takımlar sizi kurtarmayacak. Öbür tarafta Münker Nekir verekleri tuttuğun takım ne? Fenerbahçe'nin başında kim var? Demeyecek. Galatasaray'ın hocası kimdi diye sormayacak. Namaz kıldın mı diyecek. Namaz, namaz. Beş vakit namaz. <laughs> Arkadaş ya. Konu spor mu? Murat ne oldu Murat? Ya, he? Rahatsız mı oldun? Zoruna giden şeyleri mi söylüyoruz? Her şeyi konuşuyoruz. Yoruma kim ne yazarsa hayırdır. Bak şimdi de seni konuşuyoruz. Yani. Ankara'ya selamın hello. Nurullah Öziç. Aynen öyle. O kadar uzun yazmışsın ki okuyamadım. Samsun'a selamın hello. Saffet Mutlu hoş geldin kardeşim. yüz seksen yedi like'ımız var. altı yüz elli kişiyiz. Bunu iki yüzün üstüne çıkartalım arkadaşlar. Sevgi hoş geldin Sevgi.
Şu like meselesini bir çözemedik gitti sizinle. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Daha fazla gençlere hitap etmem lazım. Yani like'ı unutmayan, direkt beğenen gençlere hitap etmem lazım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Yani. O yüzden arkadaşlar Devlet Bahçeli yaşıyor. Bu tarz yalan haberlere itibar etmeyin. Bahçeli her zaman yaşayacak. Ali Koç da M H P'nin başına geçmeyecek. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Böyle bir şeyi unutun. Ben zamanında Memduh Dede ile şey konusunda da ters düşmüştüm. Enseyi karartmayın diyordu. Ben enseyi karartın diyordum. Şimdi de Ali Koç konusunda ters düşüyorum. O Ali Koç M H P'nin başına geçecek diyor. Ben de diyorum geçemeyecek. Böyle bir şey yok. Koç ailesi bu ülkede herhangi bir siyasi parti yönetemez. Hiçbir bak yönetemez, yönettirmezler değil. Yönetmek istemez. Şimdi bunlar iş adamı. Bunlar işveren. Bunlar para desteği sağlar, X bir parti iktidara getirir. Tamam mı kardeşim? Ama bu partinin içerisinde olmazlar. Bu partiye maddi destek sağlarlar ama bu partide herhangi bir aile, eş, dost birisinin girmesini, oradan milletvekili olmasını, şunu bunu istemezler. Direkt mimlenmek. Bu direkt mimlenmektir. Bunu istemez. Ne Koç ailesine, Sabancı ailesine de diğerleri. Bunlar işveren. Bunların umurunda olmaz. Bunlar para baronları. Yani. Niye gelsin M H P'nin başına? M H P'nin başına gelince ne olacak? Sanki bana şey, M H P bat, batık kulüpler de gelsin de Ali Koç M H P'yi kurtarsın. Ne oldu mesela? Ali Koç M H P'nin başına geldi. M H P'liler M H P'ye geri mi dönecek? Oy, o Ali Koç geldi ya. Bahçeli'den kurtulduk bari gidelim de oy verelim. Ali Koç M H P'nin başına gelse Galatasaraylılar M H P'ye oy vermez. Galatasaray'ı destekleyip M H P'ye oy verenler. Buradan da bir kere oy kaybı demek. Acun Ilıcalı Fenerbahçe'den şey oldu diye e, yönetime girdi diye Survivor'ı izlemiyor Galatasaraylılar. Ali Koç Fener'in başında diye Arçelik'i almayalım, şunu almayalım, bunu almayalım diyor. Bir kere bu adamların partilerin başına gelmeleri, partilerin içerisine girmeleri, yönetiminde bulunmaları o partinin oy kaybetmesi demek. Yani. Ali gelirse üç yüz vekil çıkarır. Tuncay Yıldırım. Tuncay Bey, Ali gelemez. Gelse bile üç yüz vekil çıkartamaz. Ha diyorsan ki parayla alır, o ayrı. <laughs> Şey, vekillere şey yapar. Der ki AK Parti'ye geçen, diğer partilere geçen vekiller var ya, onlara der ki lan gelin der, çeyiz takımı bedava. He. Arçelik'ten çeyiz takımı. Tabii. Yaz geliyor lan, klima bedava. Vekiller de koşa koşa gelirler tabii. Efendim neden geçtiniz? Vallahi Ali Koç klima hediye etti, ondan geçtik. Benim hanımın he, kurutma makinesi bozulmuştu. Ali Koç dedi ki sana bedava kurutma makinesi. Geçtim Ali Koç'un partisine. Olabilir.
Acun Ilıcalı neden her şeye maydanoz oluyor? Bünyamin Korkmaz. Acun Ilıcalı her şeye maydanoz olmuyor. Acun Ilıcalı mantıklı bir şey yapıyor arkadaşlar. Bu bir zeka. Sadece öyle Survivor, Survivor'la bu iş gitmez. Hull City, Mull City falan. Fenerbahçe'ye geldi. Ne oldu? Yönetime girdi değil mi? Fenerbahçe'nin kullanmadığı, kullanmayacağı, kullanmayı düşünmediği ne kadar futbolcu varsa hepsini alacak, Hull City'ye götürecek. Evet. Hull City'de parlatamadığı futbolcu varsa işe yarayan güzel, düzgün futbolcu alıp Fenerbahçe'ye getirecek. Fenerbahçe'de futbolcuyu parlatacak. Sonra tekrardan Hull City üzerinden futbolcuyu satacak. Al gülüm ver gülüm. Mourinho üzerinden dünyaya tamamen açılmış oldu. Dünya onu tanıyordu. Daha da çok tanıyacak. Futbol camiası onu daha da çok tanıyacak. İstediği antrenörü, istediği futbolcuyu Hull City'ye getirmek için Fener'i de bir basamak olarak kullanmış olacak. Yani al gülüm ver gülüm. İş dünyası böyle. Patronlar böyle. Yani. Serkan Namlı, aramıza yeni mi geldin Serkan Bey? Hull City küme düşüyor. Fatih Aker düşsün. Sıkıntı mı yani? Problem yok. Seneye çıkar. Yani Hull City'nin küme düşmesi falan Acun'a ne kaybettirir ki? Acun'a ne kaybettirir? Gider Maribor'u alır. Vallahi Acun'u kızdırmayın, gider Galatasaray'ı satın alır ha. <laughs> Düşünsenize Acun Galatasaray'ı Arap bir milyarder üzerinden satılanıyormuş. Galatasaray'ın renklerini de sarı kırmızıdan mor kırmızıya çeviriyormuş. <laughs> Metin Bey hoş geldiniz. <laughs> Vallahi arkadaşlar o kadar şey yapmıyorum. Yani Maribor nerenin takımı? Hollanda'nın galiba. <laughs> Ben de bilmiyorum ki la. Yeni geçen hakem muhabbeti vardı ya. Derbi yönetecek yabancı hakem. Orada duymuştum. <laughs> Öyle kaldı vallahi. Beni bilgili zannedin diye söyledim. Sen de bana nerenin takımı deyince bak. Osurum kurduğum oldu. Şu an nerenin takımı olduğunu da bilmiyorum. Hollanda'dan Hollanda'dan diyelim de rezil olmayalım.
Bundan sonraki süreçte biz yeni anayasa tartışmalarını daha çok göreceğiz. Yeni anayasayı daha çok konuşacağız. Burada muhtemelen af da karşımıza çıkacak. Çünkü yine evet.
Evet, tam oraya gelecektim hocam. Bir genel af bekler misiniz? Zübeyde Sarı arkadaşımız bir genel af olabileceğine işaret etti.
E, kesinlikle bekliyorum çünkü zaten mektupta da var, e, Sırrı Süreyya Önder'in açıklamalarında da var. Bizden şu anda e, haber bekleyen, işte bize gözünü e, dikmiş, bize e, bu e, açıklamalarımızı
Özgürleştirme iradesiyle selamlıyorum diyor
İradenizle.
evet, özgürleştirme iradesi.
cezaevindekiler. Evet.
Yani bu bir genel af e, veya e, kapsamı genişletilmiş bir kısmi af şeklinde olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bekliyorum. Muhtemelen biz önümüzdeki günlerde bunu tartışacağız. E, millet
Anayasa, anayasa tartışmaları ve genel affı mı hocam önümüzdeki günlerde daha çok tartışacağız?
e, aynen öyle. E, çünkü millet e, burada vardı. Çok milletli yapı bahsediyordu.
Hı hı.
E, bildiğiniz üzere bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na baktığımız zaman tek bir milletten bahsedilir. Türk milletinden bahsedilir.
Hı hı.
Ama çok milletli yapı e, sözü demek ki ya buradan Türklük ilkesinin yani, e, yani isminin çıkartılacağı veya Türklükle beraber başka e, Türk, Kürt, Arap veya diğer milletler, uluslar şeklinde bir kavramın gireceğini e, konuşacağız.
Anladım.
Burada bizi iki şey çok zorlayacak, ya daha doğrusu e, bu, e, konuşturacak. Birincisi genel af, ikincisi de e, anayasanın ilgili maddeleri.
Erzurumspor'u satın alsın. Niye Erzurumspor'u satın alsın? Hı? Niye Erzurumspor'u satın alsın? Neden? Ya bir kere şöyle mantıklı düşün kardeşim. Erzurum'a kimi getireceksin? Erzurum'a kimi getireceksin? Hı? Trabzon. Trabzon'a futbolcu getiremezsin. Rize. Rize'ye futbolcu getiremezsin. Sivas. Sivas'a futbolcu getiremezsin. Erzurum. Erzurum'a futbolcu getiremezsin. Tamam. Ardahan, Kars buralara futbolcu getiremezsin. Gelip ne yapacak futbolcu? Camı açacak, bakacak inekler çayırda otluyor. He. Ne yapacak Erzurum'da futbolcu? on iki ay var. Yılda on iki ay var. dokuz ay kar var. iki ayda da güneş var. Güneşi gördün gördün. O güneşin de zaten karı ısıtmaya mecali yok. Güneş gidiyor, kar geliyor. Ulan sokakta kar erimeden kar geliyor. Ne yapsın adam Erzurum'da? Bir de alacak Erzurum'a para verecek, yatırım yapacak. Çok da talaşımaydı. Allah aşkına. Nabi Bey hoş geldiniz. Nabi Bey hoş geldiniz. Kendi memleket. Ya arkadaşlar zarar, zarar edeceği işlere girmez. Acun. Zarar edeceği işlere girmez. Maribor Slo- Slovenya'da Fakir abi. Biliyordum da sizi denedim. Dedim bakayım biliyorlar mı bilmiyorlar mı? Oo, Nabi Bey bana kalp atmış. Kırmızı hem de. Ben de sana kırmızı kalp atıyorum Nabi Bey. Dur bakayım çıkacak mı? Hıdır yapınca çıkıyor da bizim yapınca çıkmıyor. Dur bakayım.
Çıkmadı. Acun milletvekili olur. Vallahi bence olmalı. Bence olmalı. Yani olursa iyi olur. Yani neden olmasın? Bence de mantıklı yani. Şimdi arkadaşlar bugün mesela şu haberlere bakıyoruz. Şey demiş ki Özgür Özel. Efendim demokrasi, hukuk devleti ve toplumsal barış için tüm toplumun göz görüşlerini, şehit ailelerinin, gazilerin ve bütün mağdurların rızalarını öncelendiği çözüm için üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız. Gazilerin, mağdurların, şehit ailelerinin hiçbirine sorulmadı kardeşim bu. Ne, ne diyorsun Sayın Özgür Özel? Hayırdır? Terör örgütünün silah bırakması ve kendini feshetmesine çağrısı önemlidir. E, bu çağrının gereklerini muhatapları tarafından yapılması ve on binlerce cana mal olan ağır ekonomik ve toplumsal tahribat yaratan terörün ilelebet sonlanması temenni ediyoruz. Ya kardeşim, dönüp şu soruyu sormak lazım. Ne verdiniz? Ne karşılığında? Abdullah Öcalan Türkiye'ye getirildiğinde Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye getiren o askerlere ne oldu? O uçakta Abdullah Öcalan'la beraber gelen askerler şu anda nerede? Soruyorum bu soruyu. Önce bu soruyu bir hükümetinize bir sorun. Bu askerler nerede? Tamam mı? Dün Özgür Özel'e ayağını denk al, ben başkomutanım dedi. Yoksa ayaklarını denk getirmesini biliriz dedi. Tehdit etti. Bugün Özgür Özel çıkmış bunları söylüyor. Akıl mantık işi mi? Öcalan Türkiye'ye getirildiğinde devletime hizmet etmeye hazırım dedi. O zamanın videolarını açın izleyin. Öcalan'a o zaman P K K'ya silah bıraktır neden denmedi? De o devlet tırnak içinde. Şimdi Öcalan'a çık P K K'ya silah bıraktır de de bıraksınlar. Öcalan'ın bir sözüyle mi P K K silah bırakacak? P K K silah bırakmadı. Ne olacak? Halkın gözünde Öcalan kahraman mı olacak? Ya Öcalan bile bizden yana ya. Vallahi Öcalan bile şey canım Türkiye Cumhuriyeti'ne feda olsun dedi. Ulan P K K silah bırakmıyor, ne yapalım? Devasa. Abi senin yayınını ilk defa gördüm, amacın nedir? Devasa, beni ilk defa izliyorsan Benim amacımı anlayamazsın kardeşim. Tam olarak buradan anlatmayayım sana. Aramıza hoş geldin. Yayınımızı beğen, paylaş, kanalımıza abone ol. Videolarımı izle. Videolarımı izledikten sonra ben Instagram'dayım. Instagram'da ismim Fakir Fukara. Dön bana Instagram'dan yaz. Senin videolarını izledim. Senin videolarından şunu şunu anladım. Abi yanlış mı anladım diye. Ben de sana oradan cevap vereyim. Olur mu? Hatta bir sonraki videoda sen, senin soruna anlat, ne anladıysan ona cevap vereyim. Tamam mı? Ben buradan benim amacımın ne olduğunu sana anlatsam ne olacak, anlatmasam ne olacak? Yani yanlış anlamak isteyen gene yanlış anlayacak. Tamam mı kardeşim? Sen videoları izle, amacımın ne olduğunu çok iyi anlayacaksın. Tamam abi, sağ olasın. Güle güle. <laughs> Tipe bak ya, cahil ya. Yusuf Kaya. Aynen Yusuf. Cahilim ben Yusuf. Bak bu tiple yayın açabiliyorum. Ama sen demek ki acayip çirkinsin. Resmini bile koyacak cesaretin yok. Belki de ismin bile sahte. Ama ben bu tiple yayın açıyorum. Çok ilginç değil mi Yusuf? Yani. Çok ilginç. Efendim, Ednan diye bir Twitter hesabı. Bugün Milliyetçi Kavga diye bir hesap. Bir X kullanıcısı Devlet Bahçeli ve Abdullah Öcalan hakkında yaptığı paylaşım. Ne zaman yapmış bunu? İkinci ayın yirmi yedisi bugün. Devlet Bahçeli'nin öldüğü açıklanıp Abdullah Öcalan'ı M H P Genel Başkanı yapacaklar. Vallahi süper olur ha. Vallahi süper olur. Düşünsene. Ülkü ocaklarına Abdullah Öcalan denetime gidiyor. Ulu kurtlar, yavru kurtlar Öcalan'ın karşısında hazır olda duruyorlar. Düşünsenize. <laughs> Arkadaş ya. Yok böyle bir şey ya. Çetin Bey hoş geldiniz. Pervin Buldan bu süreçte emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet Bahçeli'ye ve Sayın Abdullah Öcalan'a teşekkür ediyorum. <laughs> Pervin Buldan da dün teröristti ha. Dün teröristti. <laughs> Dün kimse suratına bakmıyordu. Bugün Erdoğan dedi ki artık seni azlettim. Artık sen terörist değilsin. Sen artık Pervin Buldan'sın, bir milletvekili.
Şimdi düne göre konuşursak dün reisimizin terörist demiş olduğu Pervin Buldan reisimize teşekkür ediyor. Şimdi Pervin Buldan hanımefendi, sen reisimiz size DEM Parti'ye, eski adıyla H D P'ye, H D P'ye oy veren sekiz milyon seçmene terörist dediği için mi teşekkür ediyorsun? Yoksa sırf Öcalan'ın resmini Öcalan'ı sevenlere gösterdi diye mi teşekkür ediyorsun? Yani. Ne oldu şimdi? Soruyorum. Ee, biz barıştık mı? Ha? Yan komşunuz Kürt mesela. Siz Türksünüz. Gittiniz mi akşam çaya? Bu zamana kadar gidemiyordunuz çaya. Konuşamıyordunuz, muhabbet edemiyordunuz. Kız alıp veremiyordunuz. Ne oldu? Gittiniz mi akşam çay içmeye? Artık bir araya geldik, tamam. Çay içebiliriz, sıkıntı yok. Oldu mu? Kahvehanede mesela Türkler ve Kürtler bir araya gelip okey oynayabildiniz mi? Ha? Mesela önceden Türk Kürt'ten, Kürt Türk'ten bir dal sigara isteyemiyordu. Şimdi artık Türk Kürt'ten, Kürt Türk'ten bir dal sigara isteyebiliyor mu? Ulan sigaraya da beş lira zam gelecekmiş ha. Soruyorum. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey.
DEM heyeti ziyaret ettiğinde bu çağrı, tarihi çağrıyla başlayan terörsüz Türkiye hedefi.
Bak bak bak.
Bugün İmralı'dan gelen yine tarihi açıklamayla terör örgütünün kendini feshetmesine evrilen bir sürece dönüşüyor. Peş peşe açıklamalar geliyor. Salih Müslim bir açıklama yaptı Suriye'den. Az önce Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nden bir açıklama geldi. Kim yaptı? Barzani, Neçirvan Barzani mi yapıyor? Ee, Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, Öcalan'ın çağrısı olumlu, silah bırakma çağrısı olumlu şeklinde bir açıklama yaptı ki zaten DEM heyeti e, ziyaret ettiğinde Erbil'i hem süreci destekleyeceklerini hem çok olumlu bulduklarını söylemişlerdi. kırk yılı aşan bir zamandır çokça şehit verdiğimiz, çokça e, insanımızın hüzün içerisinde kaldığı, çok enerji kaybettiğimiz, çokça provoke edildiğimiz bir alan bu alan. Kürt halkının çok büyük mağduriyetler yaşadığı terör örgütü yüzünden, Türk halkının bu kardeşliğin ve hep birlikte Türkiye olma umudunun birileri tarafından hep örselendiği bir dönemdi. Ee, bir şekilde herkes bu acı hikayenin bir tarafında kaldı. Bazı zamanlar o kadar
Bir şekilde herkes bu acı hikayenin bir tarafında kalmadı. Toprağa binlerce genç düştü. Siz de o gençlerin üzerinde tepindiniz. Tamam. Şimdi iki tane sözle bu işin barış içerisinde halledilebileceğini zannediyorsunuz. Toprağa binlerce genç düştü. Sen bile biliyorsun Mehmet Akif Ersoy, bu işin böyle olmayacağını. Ben ekmeğimin peşindeyim, bana ne? Onlar bunu açıkla dedi, açıklıyorum.